Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Proxmox sanal ortamında Synology nasıl kurabiliriz bundan bahsedeceğim. Daha önceki videoda size makinenin üzerine direkt Synology'yi kurup nasıl yapılandıracağımızı anlatmıştım. Bu videoda da bu kurulumu Proxmox sanallaştırma ortamı üzerine kuracağız. Yapacağız. Burada bir tane e, başlangıç e, diskimiz için bir tane e, S S D kullanacağım. İki tane de normalde SATA disk kullanacağım. Hadi başlayalım. İlk önce geleceğim arkadaşlar. Ön yükleme uygulaması olan E R P L'i indireceğim. Bakın E R P L GitHub yazıyorum. İlk açılan linkten bakın burada versiyon bir nokta biri indiriyorum arkadaşlar. Şurada geliyorum bu linke. yüz otuz megabaytlık bir dosya bu. Bu indirilirken biz de gidelim Proxmox'ımızı açalım. Evet arkadaşlar, Proxmox'ımıza geldik. Burada gidelim. Synology için bir tane sanal makine oluşturalım. Create V M diyelim. Name'e Synology diyorum. I O S'ta burada bir şey seçmeyeceğim. Herhangi bir I S O imajım daha hazır olmadığı için en alttaki seçenekle bakın Do not use any media'yı seçiyorum. Sistem bu şekilde kalacak. Disk. Buradaki S C S I sıfırı kaldırıyorum. Sonradan disk ekleyeceğiz. C P U'yu bakın soket bir core iki olsun. Memorimiz e, default'ta iki gigabayt, dört gigabayt yapalım bunu. Network Bridge mode olarak bu şekilde kalacak. Next diyorum. Burayı gördüğünüz gibi özeti gösteriyor ve finish diyorum. Buraya kadar tamam. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? İndirdiğimiz E R P L imajını gelelim sisteme ne yapacağız arkadaşlar? Upload edeceğiz. İlk önce gelelim bunu bir yere açalım. Bakın masa üstüne, masa üstüne bir klasör oluşturuyorum. Buraya bunu kopyalıyorum. Çıkartalım bunu buraya. I S O imajlardan upload diyorum. Buraya select file dedikten sonra masa üstündeki klasörden üstten ikinci seçiyorum. Bakın seçtim. Evet.
Upload işlemi başarılı. Şimdi gelelim sistemimize arkadaşlar, eklediğimiz bu imajı disk olarak tanımlayalım. Bakın yazacağım komut bu. Bu komutla lokal disk olarak eklendi. Hemen kontrol edelim. Buraya geleceğim. Hardware bölümünde bakın en altta bu. Bu şekilde kalmayacak tabi. Bunun device'ı S C S I'den S A T A'ya çevirdim. Burası da write back olacak. Add diyorum. Evet. Size bir gigabaytlık gördüğünüz gibi SATA sıfıra o imaj bağlandı. Şimdi gidelim sistemdeki başka disklerim var mı bunu görelim. Bu komutla mevcut sistemdeki disk yapılandırmasını görebiliyorum. İki tane iki buçuk inçlik diskim var. Bunları eklemedim. Şimdi bunları ekleyelim. Birisi Seagate, diğeri de Toshiba. Bakın gördüğünüz gibi geliyorum. Sisteme bunları fiziksel olarak bağlıyorum. beş yüz gigabaytlık Seagate hazır. İkinci diskim Toshiba, o da beş yüz gigabayt. İstediğiniz diski kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçek bir yapılandırmada yedi yirmi dört kamera diski olabilir. Gerçek N A S diskleri olabilir. İstediğiniz diskleri tercih edebilirsiniz. S S D diskler olabilir. Bunlar sizin nerede kullanacağınıza göre değişecektir. Ben bunu eğitim amaçlı çektiğim için iki buçuk inçlik laptop diskleri kullandım. Gördüğünüz gibi sistemde S S D diske kurulu iki tane de iki buçuk inçlik laptop diskim var. Olay tamamdır. Şimdi biraz önceki çalıştırdığım komutu tekrar çalıştırıyorum. Evet. Burada iki tane diskin eklendiğini görebilirsiniz. Bakın A T A S T altında A T A Toshiba diye iki tane diskim de eklenmiş durumda. Şimdi gelelim bunları ne yapalım? Ekledim. Nereye ekledim? Proxmox'a ekledim. Doğru mu? Şimdi geleceğim, ne yapacağım? Bunları benim sanalıma bağlayacağım. Nasıl bağlıyorum?
Bakın sanalın I D'sini yazdım değil mi? yüz bir, SATA bir, birinci disk olarak SATA bir dedim. Bu diski ekledim. Güzel. Şimdi geleceğim. O baştaki yüz bir ne? Makinenin I D'si değil mi? E, Synology'nin I D'si neydi? yüz bir. İkinci diskte bakın geleceğim bunu SATA iki yapıyorum. Makine I D'm yine aynı. Buradaki ataya, olan, ataya kadar olan kısmı siliyorum. Devamı Toshiba olarak geçiyor. Bunu da Toshiba T'yi yapıp zaten komutu tamamla dediğimde tamamlayacak. Bu da tamam. SATA bire, e, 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 Seagate'i, SATA ikiye de Toshiba diskini bağladım. Kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane fiziksel diski geldim oluşturduğum sanal makineye bağladım. Options'lardan geleceğim. Boot Order'dan bu iki boot seçeneğini kaldıracağım. SATA sıfıra neyi bağlamıştım? E R P L imajını bağlamıştım. Bunu en üste çıkartacağım arkadaşlar. Çıkardım. Burayı da okeyliyorum. Şimdi makinemi reboot etme, şey, makinemi start etmeye hazırım. Şöyle full ekran yapıyorum. Yeni bir pencerede. Evet, configure loader diyoruz. Şimdi sistem bir I P alacak otomatik sizin bağlı olduğunuz network'ten. Burada benim alan aldığı I P on kırk sekiz kırk sekiz iki yüz iki. Bakın bir de portu var yetmiş altı seksen bir. Evet, şimdi geliyorum tarayıcıdan arkadaşlar bakın yazıyorum on kırk sekiz kırk sekiz iki yüz iki yetmiş altı seksen bir port ile erişiyorum. İlk önce modelini seçeceğim. Bir altındakini seçeceğim. Bu değil bu. Yine en üsttekiyle gideceğim. Bu da tamam. Bir serial number diyor. Bunu üreteceğiz arkadaşlar. Bir serial number'ı elle tanımlamayacağız. Bakın çıkacak bu içeri girdiğimde. Generate random serial number. Bu da tamam. Şimdi build the loader'ı yapılandıracağız. Bu işlemin bitmesini bekliyoruz.
İşlem tamam. Şimdi boot the loader'la devam edeceğiz. Bu I P adresiyle Synology kurulumuna erişebilirsiniz diyor. Geliyorum hemen. Bakın buradaki I P'm aynı zaten. Sadece portumu değiştireceğim değil mi? Synology'nin default portu ne? beş bin. beş bin yazıyorum. Gördüğünüz gibi Synology ilk kurulum ekranı geldi. Yükle. İsterseniz işletim sistemi sitesinden de indirip burada ne yapabilirsiniz? Buradan da yükleyebilirsiniz. Bir önceki kurumda bunu yapmıştım ama şimdi buradan direkt internetten çekmesini isteyeceğim. İnternete tabi bu durumda bağlı olmanız gerekiyor. Checkbox'ı çekiyorum. Devam et diyorum. Hazır. Gelelim cihaza bir ad verelim. Linux Data N A S yönetici hesabı Linux Data diyorum. Bir parola tanımlıyorum. Tamamdır. Synology'm hazır arkadaşlar. Burada varsayılan olarak ilerleyeceğim. Gönder diyorum. Şimdi depolama havuzu oluşturalım. Şimdi oluştur. Depolama başlat. RAID tipi olarak RAID bir diyorum. iki tane minimum sürücü sayısı iki tane olmalı diyor. Geliyorum, bakın iki tane diskimi seçiyorum. Herhangi bir sürücü kontrolü yapmaya gerek yok. Burada alanı istediğiniz gibi bölebilirsiniz. Maksimumu seçerseniz mevcut sistemdeki bütün diski kapasiteyi buraya atar. Önerilen bu. Bununla devam ediyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. İşte bu kadar. Şimdi gelelim bu oluşturduğumuz depolama havuzu üzerine bir paylaşım oluşturalım. Disklerimiz sağlıklı, bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi beş yüz gigabaytlık iki tane diskim var. Şimdi File Station'a geliyorum. Tamam. Burada bir isim vereceğim. Data Server ismini veriyorum. İleri. Herhangi bir şifreleme tanımlamayacağım. Burada da bir kota sınırlaması yok. Devam ediyorum ileri. Admin ve Linux Data'ya okuma ve yazma hakkı veriyorum. Bu aynı zamanda full erişim hakkı olmuş oluyor. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim buna A'dan erişiyormuş gibi hemen şu şekilde gelelim. Çalıştır I P'yi yazalım. Tabi başındaki H T T P'yi silelim arkadaşlar.
Kullanıcı adı şifre soracak. Default'ta bir kullanıcı tanımlamıştık e, en kurulum esnasında. Linuxdata şifremizi de yazıyoruz. Eriştik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar data server geldi. Hadi bunun içinde bir klasör oluşturalım. Yeni. Bakın arkadaşlar ne yaptık? Gördüğünüz gibi test iki diye bir klasör, test test diye bir klasör, bir de T X T bir dosya oluşturdum. Hemen buradan da gelip görelim. Klasör oluştur diyorum test iki diye. Evet. Gidip diğer taraftan hemen onu da kontrol edeyim. Geldiğini görelim. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere Proxmox'ın üzerinde Synology nasıl nasıl yapılandırılacağını anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olur arkadaşlar. Bir sonraki başka güzel videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olup videoları beğenip eğer bir soru sormak isterseniz yorum yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Paylaşalım. Paylaşmak güzeldir.